Herkese merhaba. Verein Neubeginn canlı yayınına hoş geldiniz. Ben Sinem Durmuş. Bugünkü konuğumuz psikoterapist Duygu Tellioğlu. Merhaba Duygu Hanım.
Merhabalar, hoş buldum.
Bugün Duygu Hanım'la çift ve aile terapisinde sıkça sorulan soruları konuşacağız. Başlayalım isterseniz.
Tabii.
Aile ve çift terapisi nedir?
Aile ve çift terapisi terapinin bütün aile fertleriyle yapılmasına aile terapisi, sadece eşlerin gelmesine ise çift terapisi diyoruz. Yani eş derken evli olmak zorunda değiller. Hani partner oldukları sürece buna çift terapisi diyoruz.
Evet. Çift terapisine eşler beraber gelmek zorunda mıdır?
Şöyle zaten eşler beraber gelmediği zaman adı çift terapisi olmuyor ama sanırım buradaki soru birazcık şöyle. Mesela bana çok fazla telefon geliyor ve diyor ki biz gelelim ama ayrı ayrı girelim. Konuşalım, bir derdimizi anlatalım, kendimizi bir tanıtalım.
Evet.
Sonra siz karar verin. Bu durumda da açıkçası ben çiftten çifte değişen bir durum bu. Mesela şunu diyorum, yani birbirinizin yanında konuşamadıklarınızı bana ayrı ayrı konuşsanız da hiçbir faydası olmayacak. Çünkü tekrar biz yan yana bunları konuşmamız gerekecek.
Evet.
Dolayısıyla biraz zorlayabiliyorum. Hadi beraber yapacağız terapiyi diye. Ama çok böyle kişinin kendi travmatik olayları varsa o zaman tek tek alıp sonra çift terapisine dönüşebiliyor.
Evet, çok teşekkür ederim cevabınız için.
Hızlı başladık ama ya.
Evet, biraz öyle oldu.
<laughs> Evet.
Aile terapisine çocuk gelmek zorunda mıdır?
Çok değişen bir şey. Yani şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bahsettiğim her şey benim kendi çalışma şeklim.
Evet.
Yani bu bir tane doğrudur ve bu bir tane doğru da herkes böyle kalmak zorundadır diye bir nokta yok. Ben de eğer çocuğu ilgilendiriyorsa ve çocuk bu anlamda etkilendiyse, bu konuşulmayan bir konu, aileyi çok etkileyen bir konu, çocuğu çok etkileyen bir konuysa evet. Çünkü buraya geldiğinde ne kadar zorlanırsa zorlansın bir şey konuşmuş olmak onu çok daha ileriye götürüyor.
İyi hissettiriyor, evet. Evlenirken karşı tarafta en çok dikkat edilmesi gereken özellikler nelerdir? Bu da çok sık gelen bir soruydu açıkçası.
Evet, evet. Keşke tam bir formülü olsa bunun ama zannetmiyorum. Yani aslında bu soruyu biraz daha böyle açarak cevaplamak istiyorum.
Şimdi sevgiliyken sadece ben olduğum gibi kalabiliyorum ve diyorum ki benim isteklerim bunlar, görüş açım bu, durduğum yer bu. Ondan sonra bir adım ileriye gitmek istediğimde, evliliğe gitmek istediğimde bu sefer işin içine bir sürü insan giriyor.
Evet.
Annem soru soruyor, babam soru soruyor, kardeşim soru soruyor, memleketi olay oluyor, oturduğu yer.
Kültür farkı vesaire her şey.
Her şey.
Evet.
Bu sefer ben sadece kendi isteklerimi değil, ailemin isteklerini de elçisi oluyorum. Onları da söylüyorum.
Evet.
Ben bunu yaparken karşı taraf da aynısını yapıyor.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bir karmaşaya giriyoruz. O evlilik süreci böyle daha karmaşık, daha bir sürü insanın birçok isteği olan bir noktaya dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Sevgiliyken bunu fark etmek mümkün mü bilmiyorum.
Genel olarak nişanlılık dönemi vesaireden sonra bu problemlerle daha çok karşılaşıyor. Ailelerde girdiği için. Burada sanırım en önemli temel sınır koyabilmek, zedelenmemesi için ilişkinin.
Bilmiyorum yani kesinlikle çok haklısın. Sınır koymak, kendini tanımak, kendini anlatmak, nerede olduğunu bilmek, bunların hepsi çok önemli ama hani ne kadarını öngörebilirim evlenmeden?
Hı hı. Evet.
Bu çok benim net söyleyebileceğim bir şey değil. Çünkü kendini çok iyi gizleyen insanlarla da karşılaştım.
Evet.
Tam tersi çok zor bir ilişki olacak denildi ama çok böyle iyi evliliklerin çıktığı ilişkileri de gördüm. Onun için net böyle hani şudur diyemem ama şunu söyleyebilirim.
Cevabı yok. Evet.
Bütün süreçler içerisinde kişi karnında bir kramp hissediyorsa ve diyorsa ki bir şeyler yanlış gidiyor, o duyguyu dinlesin.
Evet.
Ona baksın, orayı açsın, açarak gitsin, konuşarak gitsin.
Hı hı. Hı hı.
Asla şu yapılmasın. Tamam, evlenince düzelir.
En yanlış.
Yani bu, evet, en büyük yanlış bu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hayır, düzelmiyor. Şimdi düzeltemediğimiz olayı evlendikten sonra nasıl düzelteceğiz?
Evet. Maalesef biraz evlilik hep bir kaçış, hep bir çözüm noktası olarak görülüyor. Ama ondan önce verilen veya yapılan hiçbir şey, kararlarımız ondan sonrasında çözülmediğini görüyoruz. O yüzden burada dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani şimdi direkt sizin derneğinizle de bağlantılı olarak söyleyebilirim ki özellikle gurbetçi ailelerimiz çocuklarının bağımlı olduklarını öğrendikten sonra diyorlar ki o zaman biz bunu bir evlendirelim.
Hı hı. Evlendirelim, evet, çok sık duyuyoruz.
Evlendirelim ki bir kendine gelsin, hayatını kursun ve şeyden vazgeçsin.
Hı hı.
Genellikle de çok bizi tanımayan bir yerden alalım. O da Türkiye oluyor.
Evet, evet, doğru.
Ondan sonra çünkü gidemesin, çok fazla bir şey yapamasın, bilmesin.
Hı hı.
Bu yapılabilecek en büyük yanlışlardan biri. Şimdi bir bağımlımız var, bir mutsuz kadınımız var genellikle.
Üstüne çocuklar da oluyor maalesef.
Bir de evet mutsuz çocuklarımız var.
Evet.
Yani yapabileceğimiz birken olayı büyüttük.
Büyütmüş oluyoruz. Evet. Çok teşekkür ederim cevabınız için.
Estağfurullah.
İlişkide güven problemi nasıl aşılır? Yani bu güven problemini ben biraz şöyle açmak istiyorum. Bir kişilik yapısı olarak güvensizlik yaşayan biri olabilir. Aileden gelen veya travmatik veya o ilişkide karşı tarafın yaptığı bir hareketten dolayı oluşan güven problemi vardır.
Hı hı.
Bu ikisi aslında biraz ayrı. Her ikisinin de cevabını almak <laughs> istiyorum açıkçası.
Yani birine güvenmiyorsam benim baktığım ilk nokta kendimi ne kadar güvende hissettiğim ve ne zaman güvende hissettiğim.
Hı hı. Evet.
Yani karşıdaki ne yaptığında bana güven verebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu benimle alakalı bir konuysa zaten sadece kendim bu işin içinden çıkabiliyorum.
Evet.
Karşıdaki güvensizse, bunu çok bariz bir şekilde gösteriyorsa, belirtiyorsa benim o ilişkide ne işim var? Bu sefer de onu sormam lazım. Yani niye inat ediyorum?
Evet. Hı hı.
Niye diyorum ki ben bu ilişkide kalacağım? Bazen çünkü şöyle bir durum oluyor. Kendi tanıdığımız net bir ilişki biçimi oluyor. Bu mesela baba çok güvensiz bir adam.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli onun güvenini kazanmaya, onun onayını kazanmak için uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum. Başaramıyorum. Gidiyorum çok güvensiz bir adam buluyorum, onunla evleniyorum ve hayatımın geri kalanında onun güvenini kazanmaya çalışıyorum. Yani
Yani ailemizde çözemediğimiz durumu başka bir yerde çözmeye çalışmamız gibi oluyor.
şablonlar. Kesinlikle.
Bu da en yanlış davranışlardan biri maalesef.
Evet ama sanırım farkına varmadan, ya mesela şununla çok karşılaşıyorum terapilerde.
Hı hı.
Kişi geliyor, koltuğa oturuyor ve diyor ki 4. defadır aldatılıyorum. Sanırım bende bir problem var. Yani gerçekten o kadar o kader motifi, o kadar böyle üst üste aynı, üst üste aynı oluyor ki bir süre sonra kişi diyor ki bir saniye benim bir şeyi değiştirmem lazım.
Evet.
Yani herhalde ben gidip sadece güvensiz insanları buluyorum gibi.
Hı hı. Evet. Bu da en çok sorulan sorulardan biri. Aldatma affedilir mi? Bir daha yapan, bir kez yapan bir daha yapar mantığı ne kadar doğru?
Hı hı. Şöyle sorayım o zaman, sizce aldatma oranları ne kadar affediliyor? Ne düşünüyorsunuz?
Ben affedildiğini düşünüyorum genel olarak ama aldatmanın da hani biçimleri var.
Hı hı.
Yani duygusal olarak aldatma var, fiziksel aldatma var.
Hı hı.
Bir sürü nedeni var ama hiçbir neden tabii ki doğruluk içermiyor.
Yani davranışın kendi yanlış, bunu tartışmıyorum.
Evet, davranış kesinlikle yanlış ama sebepleri ve dinamikleri çok farklı ama çoğu insanın tabii bunu affettiğini düşünüyorum şahsım adına.
Yani Ben de size katılıyorum. Aldatmanın dediğiniz gibi bir de şey, ilişkide çıkmaz boyutları var. Yani mesela şununla rastlayabiliyoruz.
Hı hı.
Kadın çok çaresiz, ekonomik özgürlüğü yok, çocukları var, ailesi bu anlamda arkasında değil, güçlü değil. Ve adam düzenli olarak aldatıyor.
Hı hı.
Kadın da diyor ki tamam bunu bırakacağım da gideceğim yer bundan daha iyi değil.
Yok.
En azından burası benim evim.
Evet.
Bu bir aldatma şekli. Burada artık bu kronik, yani adam zaten doyumsuzluk üzerine devam ediyor. Niye adam diyoruz burada, bunu da konuşalım. Çünkü <laughs> kadınlar da gayet yüksek oranda aldatıyorlar.
Evet, çok doğru. Evet. Hı hı. Aldatıyorlar.
Ama sanırım bu örnekte kadın uymuyor. Yani ekonomik özgürlüğü olmayan adam çocuklara bakıp kadının da sürekli aldattığı, herkesin bildiği bir şey, örnek bizim kültürümüzde yok.
Hı hı. Hı hı. Yok.
Diğer kısma baktığımız zaman duygusal boşluk, açlık, sürekli anlaşılmadığını düşündüğü, hiçbir şekilde beni dinlemiyor, duymuyor, benimle konuşmuyor. Hep aynı şeyler, rutinleri yapıyor. Bıktım artık, söylüyorum, duvara mı konuşuyorum?
Evet, evet.
Artık bana otomatik <laughs> çok duyduğum şeyler, duvara mı konuşuyorum, şeye mi konuşuyorum, beni dinlemiyor denildiğinde bir 3-4 sene sonra, bunlar benim gözlemlerim yani fix böyledir, kesin bilimsel olarak açıklandı diyemem.
Evet, çok doğru. Evet. Hı hı. Hı hı.
Okuduklarımdan ve terapiden çıkarttıklarımdan.
Danışanlarda. Hı hı. Hı hı.
Burada 3-4 sene sonra kişi kaymaya başlıyor.
Evet.
Burada da mesela daha çok kadınlarda oluyor.
Hı hı.
Yani kadınlar bu sefer bir başkası ona ilgi gösterdiğinde, işte nasılsın diye sorduğunda, gözlerinin içine baktığında, bir şeyi merak ettiğinde onda, kadınlar bu sefer biraz daha o tarafa doğru, o ilgiye kayıtsız kalmıyorlar.
İlgi. Hı hı.
Şimdi
Zaten kadınların en büyük beklentisi ilişkide ilgi. Genel olarak baktığımızda büyük oranda.
bunu da tartışalım. Bu da ayrı bir konu ama <laughs> evet, bunu da tartışalım.
Hı hı. Bu da benim yaptığım araştırmalardan yola çıkarak. Hı hı.
Şimdi böyle olduğu zaman, kaydığı zaman diğer kişi ilişki çift terapisine geldiklerinde toparlandığında, yani o görmüyor duvar dediği kişi görebilmeye başladığı an itibariyle üçüncü kişi çok da cazip olmamaya başlıyor.
Hı hı. Gelmiyor, evet. Hı hı.
Ve diyor ki bu bir hataydı, ben yani burada kurduğum bir evlilik var sonuçta, evlenene kadar, evimi kurana kadar, çocuk yapana kadar bir sürü zahmet çektim.
Hı hı.
Burayı devam ettirmek istiyorum.
Evet.
Ve daha böyle hani birbirlerini duymaya başlıyorlar, dinlemeye başlıyorlar.
Hı hı.
Biraz hatalar fark edilmiş bir ilişki oluyor.
Aslında burada da yani bir aldatma durumu meydana geldikten sonra eğer bir taraf pişmansa ve bir şeyleri değiştirmek istiyorlarsa bir terapist yardımıyla yaparlarsa bu mantık biraz kırılmış olur diye düşünüyorum. Yani bir kere yapan bir kere daha yapar. Belki onun da kendinde gördüğü şeyler olur aldatan kişide, aldatılan kişide de aynı şekilde.
Hı hı.
Böylece bu süreç daha iyiye doğru gidebilir.
Yani çok net şunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bir kere yapan bir daha yapar kuralı doğru bir kural değil.
Değil, evet. Hı hı.
Hayır, gerçekten aldatıp çok pişman olup hayatına eşiyle devam edebilen ya da partneriyle devam edebilen kişiler de var.
Hı hı.
Bunu kendi içindeki doyumsuzlukla yapan da var. Dolayısıyla burada bitmiyor işte. Yani kendimi doyurmaksa amacım, nedenim, eşimle aramın ne kadar iyi olmasının hiçbir anlamı yok.
Bakmıyor, evet.
Çünkü ben doymuyorum.
Hı hı.
Genellikle burada da en çok şu soruluyor. Her şey o kadar iyi gidiyordu, o kadar mükemmel bir evliliğimiz vardı. Niye yaptı anlamıyorum mesela.
Hı hı.
Bu arada kendi tabii sözlerimizin de altyapısını okumak lazım. Aldatma deyince sürekli erkeklerden bahsetmek, çift deyince sürekli evlilikten bahsetmek, bunlar da bizim aslında çıkmazlarımız.
Evet. Evet. Doğru. Evet. Diğer bir soruya geçelim. Yaş farkı evlilikte ne ölçüde önemlidir? Yani burada her iki cinsi de göz önümüze aldığımızda mesela kadının kendinden çok yaşça büyük biriyle evlenmesi veya çok küçük biriyle evlenmesi aynı şekilde bir adam için de geçerli.
Hı hı. Yani çok böyle, çok özür dilerim.
Bu hı hı. Yani devam edebilirsiniz programda. Hı hı.
Yani çok böyle terapiler yapmadım ama yaşı büyük biriyle beraberim denildiği zaman yaşı büyükten 10-15 anlıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Benim aklıma, bilmiyorum sizde nasıl yankı buluyor ama benim aklıma direkt güven, aile ve ebeveyn geliyor.
Hı hı. Evet.
Yani eş mi istiyorum?
Babamı istiyorum, annemi istiyorum gibi.
Aynen.
Evet, ben de o şekilde düşünüyorum.
Önce buraya bakıyorum en azından.
Hı hı. Hı hı. Evet. Sosyoekonomik düzeyin evlilikteki önemi nedir?
Sanırım Avusturya'da daha azdır.
Hı hı.
Çünkü 3 aşağı 5 yukarı standartlar var.
Standart var. Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de gidildiği zaman, gittiğimde konuşmalarda, altyazılarda şeyi çok hissediyorum yani.
Hı hı.
Hani ha o ona uygun çünkü o öğretmen, o da öğretmen.
O da öğretmen, evet.
<laughs> Yani ona yapabilir ya da mesela şey hep daha erkek üstün.
Doktor, doktor vesaire gibi. Evet. Hı hı. Üstte olmalı, evet.
Evet. Bunlar sanırım Avusturya'da bu kadar bariz belli değil.
Hı hı.
Bana gelen çiftlerde de bunun aksini iddia edecek çok şeyler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bir de şu var yani, Şu da çok yaşanıyor. Diyelim ki kadın burada Türkiye'den birine aşık oluyor.
Evet.
Ve yani çok bariz ki bütün koşulları kendi yaratıp gelmesi çok zor. Burada kadın ailesi, herkes yardımcı oluyor evini kurmada, hayatını kurmada ve bunun çok konu edildiğini de düşünmüyorum.
O kişi buraya geliyor. Evet. Hı hı.
Yani ben burada onu çok hissetmiyorum.
Düşünüyorsunuz. Evet. Hı hı. Zamanla kırılan bir algı oldu aslında belki de. Burası için. Hı hı.
Sanırım yani bir de sanırım çok büyük maaş farkının olmaması, yani o da çok önemli.
Olmamasından kaynaklı. Evet.
Yani bir alt standartın iyi olması da olabilir.
Hı hı. Bu da aslında benim de çok önemsediğim ve danışanlardan da yola çıkarak sorduğum bir soru. Boşanmaya karar verildiğinde çocuğa nasıl, ne şekilde söylenmeli?
Hmm.
Hı hı.
Bu çok önemli bir soru, evet.
Hı hı.
Yani çok fazla, çok az bu soruyla karşılaşıyorum.
Hı hı.
Genellikle bu sorunun sonucunda biz böyle hani böyle oldu, ne yapalım şimdi deniliyor.
Evet.
Yani şunda kesin net bir ayrım yapılması gerekiyor. Eski eşim oluyor ama eski çocuğum olmuyor.
Evet.
Yani eş eşten boşanabilir ama çocuğundan boşanamaz. Dolayısıyla boşanma eşler arasında gerçekleşir. Bunu net eşler anladığında, oturttuğunda, çocukları bunun için kullanmadıkları zaman zaten sorun kalmıyor.
Hı hı.
Çünkü onlar evlerini ayırabilir, hayatlarını, yaşamlarını ayırabilirler. Ama çocuk hala bir baba bir anneye sahip. Yani en azından bu kadarını çocuk için saygı kısmını tutmak ve biz boşandık ama sen hala
Evet. O senin annen, baban ve en çok görülen babanın anneyi kötülemesi, annenin babayı kötülemesi.
evet, korkunç.
Bu da çocuğun benliğine zarar veren bir durum oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya da kullanması, yani bu çok karşılaştığımız bir şey.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bu da direkt çocuğuma nasıl zarar veririmi düşünsem bu kadar zarar veremem sanırım.
Evet, verilmez. Çok doğru.
Maalesef.
Diğer bir sorumuz da aşırı kıskançlık problemini nasıl aşabilirim?
Hı hı.
Veya karşı tarafta da varsa, yani ya biz kıskanç olabiliriz ya da karşı taraf, bu nasıl aşılmalı?
Yani kıskançlık böyle bizim toplumumuzda biraz işte daha sempatikleştiriliyor yani işte.
Evet. Hı hı. Çok seviyorsa çok kıskanıyordur gibi.
Evet. Yani kıskanmıyor, sevmiyor mu, seven kıskanır vesaire gibi ama ben bunun bir özgüven problemiyle direkt alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben kendime güvenmediğim yerde partnerimin başka biriyle olabileceğini düşünürüm.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla eğer bu aşırıysa Bu büyük bir problem çünkü kıskanç olan kişi çok zor şartlar altında yaşıyor ilişkiyi.
Hı hı. Evet.
Yani hani kıskanılan tamam mağdur ama kıskanç olan kişinin yaşadığı duygu, içinde bulunduğu durum, bu gerçekten bakılması ve tedavi edilmesi gereken bir durum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir durum. Yani şunu da görüyoruz aslında. Mesela kişi çok özgüvenli, kıskançlığı da yok ama yine bir erkek veya karşıdaki bir kadın ona aldatabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani kıskanç olmasa bile, kendine güveniyor olsa bile o kişi, yani özgüvenli olmasına rağmen ona bir yanlış yapabiliyor.
Şey anlamında mı söylüyorsunuz?
Hı hı.
Kıskanmanın ya da kıskanmamanın hiçbir anlamı yok burada.
Evet, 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 evet. Hı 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 hı.
Kesinlikle katılıyorum yani.
Evet. Hı hı.
Hatta ben hep şöyle düşünüyorum. Mesela böyle çok kıskançlık konuşulduğu zaman birinden bahsediyor, işte kuzeninden bahsediyor, işte kuzeniyle görüştü.
Evet,
Ben diyorum ki bir kere yani bu düşünceyi karşı tarafa veren sizsiniz.
evet.
Direkt karşıdaki kişi biriyle arasında böyle bir şeyin olabileceğini direkt sizden düşünüyor.
Hı hı. Olabileceğine inanın.
Yani hatta bu bir süre sonra çok konuşulduğu zaman doğallaşmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Yani zaten beklenilen bir şey. Sürekli her gün bekliyorum. Ona da baktın, buna niye böyle dedin, buna niye gülümsedin?
Hı hı.
Yani diğer çok kıskanılan kişi diyor ki ben herhalde bir şey yapacağım zaten.
Evet, doğru. Ailenin temel gereksinimleri nelerdir?
İletişim. <laughs> Ekmek, su, iletişim yani.
Evet, çok doğru. Çok doğru. Evet.
Kesinlikle. Bu çok önemli bir nokta.
Ve en zor da nokta aslında sağlıklı iletişim özellikle.
Kesinlikle. Bu konuda çok eksiyiz.
Hı hı.
Dünya olarak eksiyiz. Yani çünkü matematik dersimiz var, coğrafyamız var ama iletişim dersi yok ve bu çok temelden öğrenilmesi gereken, öğretilmesi gereken bildiğiniz bir alan yani bu alanda uzmanlaşmak gerekiyor.
Yok. Hı hı. Gereken bir şey. Hı hı. Hı hı.
Şimdi iletişim için kendimi anlayacağım, kendimi ifade etmeyi bileceğim, karşıyı anlayacağım, karşıdakinin kendisini ifade etmesine izin vereceğim ve karşının kendisini ifade ettikten sonra anladığımı tekrar yorumlayacağım, tekrar karşıya geçireceğim.
Evet. Ve ileteceğim.
Bu arada çocuğum da yanımda oturuyor olacak.
Evet. Evet.
Yani ve o da o arada başka bir şey söylediğinde onu dinleyebileceğim.
Hı hı.
Şimdi bu gerçekten kolay bir şey değil ve bizim için bu kendiliğinden olması gerekiyor. Yani hani evlendim, evlilerse iletişimleri vardır.
Vardır. Evet.
Çiftlerse zaten konuşuyorlardır.
Hı hı.
Ama durum böyle olmuyor aslında.
Olmuyor.
Yani hiç böyle değil.
Evet. Son sorumuza geçtik. Hangi tür ailelerin çocuklarında madde bağımlılığı daha fazla görülür? Buradaki davranışsal olarak olan durum.
Hı hı. Davranışsal olarak sorduğunuzda.
Hı hı.
Ne kadar şey yaparım bilmiyorum ama benim gözümde bir, çok baskıcı, iki, çok iletişimsiz, yani hani umursamayan,
Hı hı. Evet.
bakmayan, ilgilenmeyen iki aile yapısı da aynı sonucu doğuruyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ikisi de çok sert gerçekten çocuklar için.
Canlı yayınla alakalı başka sorularımız varsa. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Duygu Hanım, sizin eklemek istediğiniz başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Benim için keyifli bir sohbetti.
Benim için de.
Her soru kendi içinde çok büyük bir kapitaldi. Eminim hatalarımız olduysa affolsun. Bilgim dahilinde cevaplamaya çalıştım.
Evet. Hı hı.
Eminim izledikten sonra ekleyeceğimiz ya da çıkartmak isteyeceğimiz yerler olacak ama olduğu kadarıyla çok keyifliydi.
Birçok. Evet. Hı hı. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de şahsım adına çok teşekkür ederim. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz.